Arkadaşlar selamlar. Tekrardan ben geldim. Gene sandık açıyorum. Gene e, bir yan hesabımızdayız. E, şu an numanayan dört hesabımdayım. Geçen sezon full biriktirmiştim. Dediğim gibi bu sezon çok oynayamadım. O yüzden çok fazla biriktiremedim ama olsun. Gene güzel bir sandık açılımı inşallah bekleyeceğiz hocam. Burada otuz karakter var. Oy, otuz karakter varsa hiç bakmayacağım abi. Yani burada mükemmel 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 e, şeyler çıkaracağımızı zaten tahmin ediyorsunuz. sıfır sıfır beş var. Diğerleri zaten normal oranlar. Sıfır sıfır beş güzel bir oran. Şuradan şunu aldım. Sonra şuraya önce bir şuraya geldim. Buradan bir adet ne yapıyoruz? Emz'imizi alıyoruz hocam. İlk karakterimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Emz benim en çok sevdiğim kupa yolu karakterlerden bir tanesidir kendisi. Şöyle sandıklarımızı açtık ama öncesinde bir dakika. Numanayan dört hesabını arkadaşlar hiçbir on bir seviye yapmıyorum. E, yapmadığım için de e, bu hesaba herhangi bir şey yapmayacağım hocam. Burada sadece sandık açacağım ve karakter çıkarmaya çalışacağım. Burası benim bir seviye yedi yüz elli kupa yapmış olduğum e, bir hesabım. E, dört seviye Colt ve iki seviye Shelly yanlışlıkla basmıştık zaten. Bunu her zaman her videoda söylüyorum. Şimdi buradan başlıyoruz. Önceki sezon hocam. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Açmaya başlıyoruz. Bakalım ne olacak. Bir seviye hesap. Hiçbir on bir seviye yapmadık. Bir yükseltme yapmadık. Hiçbir aksesuar yok. Hiçbir yıldız gücü yok. Hiçbir şey olmayan bir hesaba bakalım karakter çıkarabilecek miyiz? Hedefimiz tabii ki de efsanevi. Hedefimiz tabii ki de diğer karakterler. Bakalım ne olacak hocam. Derken bir adet Fang'imizi hızlı bir şekilde çıkarıyoruz. Ya o kadar hızlı çıkardık ki nasıl geldiğini göremedim bile. O kadar hızlı basıyorum ki artık nasıl geldiğini inan fark edemedim. Elmasımızı aldık. Burada beş yüz yetmiş bir elmas varmış. Yuh be Numan. beş yüz yetmiş beş elmaslık bir hesabı nasıl oynamazsın? Şimdi biliyorum. E, yorumlarda beni linçliyorlar. Abi nasıl ya beş yüz yetmiş iki elmas? Aman Allah'ım. Abi oyuna para mı yatırdın diyorlar ama yatırmadık abi. Bunlar tamamen emek. Emek, emek, emek kokuyor bunlar. Emek ya. Şimdi bu hesapta bir karakteri yükseltmediğim için ne olacak doğal olarak? Gene sekiz yazınca mı karakteri çıkıyor acaba? Buna bir bakmak lazım abi. Güç puanlarını kime vereceğim abi? Güç puanlarını kime vereceğim? Yani şöyle sırayla veriyorum ya. Çok önemli değil abi burada kime verdiğim. Şöyle sırayla vereceğim hocam. Güç puanlarını sırayla kafada kim varsa ona vereceğim. otuz altı yazdı. altı yazdı ve eş. Hayırlı olsun. Eşimiz geldi. Galiba altı yazınca karakter çıkıyor. Çünkü burada e, gear'lar yok. Aksesuarlar yok. Yıldız güçleri yok. E, o yüzden galiba altı ya da yedide karakter çıkıyor diye anladım.
Buradan bir şey gelmedi. Şöyle hocam kafadan veriyorum abi. Direkt kafadan veriyorum. Kimin olduğunun çok önemi yok. Burası benim bir seviye hesabım. Burada kafam sıkıldığı zaman giriyorum, bir seviye yedi yüz elli kupa yapıyorum ve e, burada stresimi atıyorum hocam. Evet bakalım, iki tane karakterle başladık. Zort mu olacağız yoksa şahmat mı yapacağız oyunumuzu? kırk birinci kademe. Buradan bir şey gelmedi. Tekrar kafadan dediğim gibi yani sürekli basıyorum abi. En üstte kim varsa ona basıyorum hocam. altı yüz on bir ya abi, altı yüz on beş elmas gayet iyi. altı yüz on beş. altı yüz on beş elmas. Böyle elli sekiz güç puanı geldim. Şöyle yüz daha veriyorum Nita'ya. Abi Nita sen ne oldun ya? Canavar oldun sen Nita ya. Sen canavar oldun hocam. Şöyle elli dört. Böyle açıyoruz. Abi altı yazdığında karakter geliyor anladığım kadarıyla. Şöyle otuz dört. Hemen şöyle Nita'ya verdim. elli sekize geldik derken Frank, yani Frank. Ee, hayır Frank niye diyoruz ki? Fr Frank. Frank. Frank abi, Frank diyoruz abi. Neyse. Destansı karakter güzel, gayet iyi. Gayet iyi. Mega sandık altı karakter mi geliyor? Sandy efsanevi sıfır sıfır beş. Arkadaşlar galiba en verimli, en mükemmel sezonumu geçiyorum. Çünkü her sezon dokuz hesaptan sandık açıyorum. Efsanevileri çok zor çıkarıyorum. Bu sezon her hesabıma efsanevi çıkarıyorum ya. Geçen üç tane çıkardım tek hesaba. Geçen bir tane efsane çıkardım. sıfır sıfır yedi ile sıfır sıfır dörtten çıkardım ya. Gene çıkardım. Gene çıkarıyorum. Her zaman çıkaracağım abi. Devam ediyorum. Efsanevi. Let's go. Ulan şu hesabım bile Türkiye'deki çoğu oyuncunun hesabından daha çok karakteri var ya. <laughs> beş yazdı. Buradan bir şey gelmedi. altmış altı. altmış yedi. Şöyle açmaya devam ediyoruz. Buradan beş yüz puanımızı kime veriyoruz efendim? Ee, buradan kime verelim? Şöyle koltuğumuza verelim abi. Çok önemli değil. Geldik bu sezona. on ikinci sezon. Artık geldik yirmi üç saat elli dört dakikaya. Yani yarın saat tam on ikide, yani pazartesi günü saat tam on ikide yeni sezon, on üçüncü sezon, e, Deep Sea, denizaltı yani Otis geliyor arkadaşlar. Açmaya devam ediyoruz. Parmaklarım öyle bir yoruldu ki artık kasılıyorlar açarken. üç yazdı, gelmedi. dört yazınca galiba geliyor. altı yazdı.
Seni gidi fındık kıran ya. Squeak hayırlı ve uğurlu olsun. Squeak. Gizemli karakter. Nice hocam. Nice. Nice. Hoş geldin. Yapıyoruz ya bu sporu. Yapıyoruz gene bu sporu valla. Yapıyoruz bu sporu gene. Abi altı yazdı. Gene karakter geliyor. Kim geliyor? Piper. Destansı karakter. Destansı kart. Piper. Hayırlı ve uğurlu olsun. Abi çıkarıyoruz ha. Maşallah maşallah. Akıyor akıyor hocam akıyor. Akıyor akıyor. Bayağı bir çıkardık. Megalardan Mega'nın bayağı bir ekmeğini yedik ya bugün. Mega'nın bayağı bir ekmeğini yedik hocam. yirmi yedi. Buradan tekrardan Nita'ya vereceğim derken yaptık. altı mı? Aa, altı değil. otuz derken buradan bir adet. Aa bir dakika, iki bin. Aa doğru, bu bir seviye olduğu için bize toplamda üç bin üç yüz. Evet, toplamda bize arkadaşlar sıfır seviyeden bir seviyeden on birinci seviyeye kadar arkadaşlar üç bin üç yüz üç puana ihtiyacınız var. O yüzden şu an Nita daha çok var. Ben hep dokuzdan on bire iki bin üç yüz otuz hesaplıyorum ya. E, şu an bu bir seviye olduğu için toplamda bize, e, üç bin üç yüz yani, e, bir dokuz yüze yakın güç puanı daha ihtiyacımız var. O yüzden şu an maxlanmıyor. O yüzden Nita'ya vermeye devam ediyoruz. Bayağı zormuş ya. Bayağı zormuş abi. Evet, geldik burada sandıklarımızın sonuna. Hepsini açtık, hepsini açtık. altı yüz doksan beş, e, elmasımız oldu. Şöyle tıkladığımız zaman şöyle bakıyoruz hocam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane mükemmel yeni karakterimiz arkadaşlar. Bir tanesi kupa yolu, e, bir tanesi, e, hatta üç tanesi, hatta dört tanesi destansı, bir tanesi gizemli, bir tanesi efsane olmak üzere toplamda, e, üç, altı, yedi tane karakterimizi çıkarmış olduk. Gayet tatlı oldu. Hatta şöyle efsane oranımıza da bakalım kaç oldu. sıfır sıfır beşti, sıfır sıfır bire düştü. Ama tabii ki de sıfır sıfır birde de karakteri çıkarma diye bir şans var. Yani çıkarabiliriz diye tahmin ediyorum. Bir başka video görüşmek üzere. Umarım keyif almışsınız. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Bir like da bekliyorum sizden. En az yüz like atarsanız çok sevinirim. E, görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bye bye.